Arkadaşlar merhabalar. Bugün Pet Shop'tan 8 tane zebra ciklet aldım. Bunların 2 tanesi albino zebra. Ne zamandır bu zebra ciklet almak istiyordum. Şimdi bunları maşrapaya koyup alıştırmasını yapacağım. Evet, her ihtimale karşı metilen mavisi uygulaması yapacağım bu sefer. Göz kararı metilen mavisi dökeceğim. Metilen mavisi antiseptik ve antiparaziter özelliği vardır. Evet. Şimdi şu akvaryuma koyacağım. Bu akvaryumdan bir miktar su aldım. 5-10 dakikada bir bir miktar su aşılayacağım arkadaşlar. Yaklaşık 1 saat kadar aşılama yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, balıklar zıplamasın diye üzerine bir kapakla kapatmıştım. Şimdi aşılama işlemine devam ediyorum. Göz kararı gene şöyle döküyorum. Yaklaşık 1 saat bekleyeceğim. Bakalım yavru elde edebilecek biz bunlardan. Elde etmesek de görsel olarak güzel olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saat süre geçti. Hatta 1 saat biraz geçmiş olabilir. 5 dakikada bir miktar su ile aşılama yaptık. Şimdi aktarımı gerçekleştirelim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Şöyle. Evet. Canavarlar çıktılar. Evet, şu an biraz strese girmiş olabilirler. Ama alışacaklardır. Zebra ciklet akvaryumu olarak planlamayı düşünüyorum bu akvaryumu. Tabii Malawi ciklet yavrularını buradan alacağım. Vatozlar kalır mı kalmaz mı onu tam karar veremedim. Olmazsa vatozları da buradan alırım. Bakalım burada nasıl olacak. Daha bunlar yavru. Gözlemleyeceğim. İnşallah bir sorun çıkmaz diye tahmin ediyorum. Şöyle size yandan da göstermeye çalışayım.
Bakın bitkilerin arasında dolaşmaya başladılar. İnşallah Anubias'a zarar vermezler. Çünkü ciklet türü balıklar bitkileri yiyebiliyorlar. Hepsi olmasa bile bazı türler bitkilere dadanabiliyor. Ama Anubias acı olduğu için dokunacaklarını tahmin etmiyorum. Bakalım, gözlemleyeceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, bir de bu dişi beta diğer dişi betayla dalaştı. Muhtemelen diğer benim dişi beta bunu hırpaladı. Birazcık geç fark ettim. Bu Hindistan cevizi kabuğun arasına girmiş. Ben bunu aldım. Şimdi buna bir gıda kabı ayarlayacağım. Orada metilen mavisiyle tedavi edeceğim. Şu şekil arkadaşlar. Yüzgeçler falan gitmiş. Şöyle göstereyim. Çok da hırpalamak istemiyorum ama. Bakın görebiliyor musunuz? Birazcık yüzgeçler hırpalandı. Evet. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Buna bir hava motoru vardı. Onu bulamadım. Hava motoru, bir hava taşı sallayacağım. Biraz kendi toparlayana kadar bir hafta kadar ayrı tutacağım. Sonra bunu bitkili akvaryuma koyacağım. Bakalım orada nasıl duracak. Çünkü dişi betanın bulunduğu akvaryuma koyarsam muhtemelen diğer dişi beta da bunu gene hırpalayacak. Böyle durumlarda arkadaşlar yüzgeçlerde, kuyruklarda travmaya bağlı, yani saldırganlığa bağlı bir yaralanma olduğunda metilen mavisi uygulayabilirsiniz. Balığı ayırıp hava motoruyla hava verirsiniz. İşte karantina akvaryumunun önemi burada aslında. Bende gıda kabım var. Onu ayarlayıp onu artık karantina akvaryum gibi değerlendireceğim arkadaşlar. Tatilden geldikten sonra bu Echinodorus bitkisi biraz daha toparlandı gibi. Aslında şu yaprakları budasam iyi olacak. Onu bir en kısa zamanda budayım. Arkadaki limon bitkisi de gövde duruyor ama onda da yapraklar çıkar diye tahmin ediyorum. Küçük küçük yapraklar çıkmaya başlamış gibi. Bakopalarda bir değişiklik yok. Java Fern yerinde sayıyor. Şu havalar biraz serinlesin. Şu akvaryuma Elodea tilki kuyruğu almayı düşünüyorum. Bu akvaryumu da size göstereyim dedim. Bugünlük sizlere yeni aldığım zebra balıkları akvaryuma ekleme videosu çektim. Beta balığını tedavi sürecinin başlangıcını anlatmaya çalıştım. O da dışarıda metilen mavisiyle birazcık Dinlensin. Kuyruklar, yüzgeçler toparlanır. Beta balıklarında genellikle çok ileri safhaya geçmemişse kuyruk yüzgeç yırtıklarında iyileşir. Yani eğer bir mantar, bakteri bulaşması olmazsa, yani komplikasyon olmazsa iyileşecektir. Dediğim gibi onu bu akvaryuma aktarmayı düşünüyorum. Balıklarınıza ve canlılarınıza iyi bakın. Yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hobi sizlerle daha güzel oluyor. Bilgilerimi sizlerle paylaşasım geliyor. Yani bir motivasyon kaynağı oluşuyor. Değerli arkadaşlarım da yorumlar yapıyor. Yorumlar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.